Bu eğitim filminde basamak oluştur komutunu inceleyeceğiz. Öncelikle elimde sac bir levha var. Bu levha üstüne bir basamak oluşturacağım. Basamak oluştur komutuna girdiğiniz anda sizden direkt bir yüzey seçmenizi isteyecek program. Seçtiğiniz yüzeye bir sketch açacak. Dik bakalım. Ve açmış olduğu sketch'te siz basamağınızın geçeceği hattı çizmenizi isteyecek sizden. Bakın basamağınızın hattı buradan geçecek örneğin. Bu sketch'in boyunun hiçbir önemi yok. Tamamen yön tayin etmesi açısından önemli. Dediğim gibi sketch'inizin boyu istediği kadar olabilir. Plakanın dışına çıkabilir, içerisinde olabilir, hiç fark etmez. Sketch'e onay verip çıktığınız anda komut kendini otomatikman çalıştırdı. Şu aşamada seçeceğiniz yön, buradaki sketch'in solu veya sağı sabit kalacak. Ben dedim ki sketch'in bu sol tarafı sabit kalsın. Otomatikman oraya siyah bir nokta attı ve sol tarafı sabit bırakıp sağ tarafı büküyor. Ve gördüğünüz gibi bükmeyi sketch'inizin hizasından başlatarak yapıyor. Kör seçeneği aktif, diğer seçenekleri de kullanabilirsiniz. Buradan istediğiniz kadar mesafe verebiliyorsunuz. Bu mesafeyi verirken ki boy tayinini buradan değiştirebilirsiniz. İkonların şeklini incelerseniz eğer bu boyları nereden nereye verdiğini rahatlıkla inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Basamak konumunda ise yine flanş komutlarının hemen hemen hepsinde olan seçenekler karşınıza geliyor. Şimdi burada bir ayrıntı var. Ben burada istediğim kadar uzunluk verebiliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kesinlikle program bu sacın boyuna sadık kalmıyor. Kendisi ekliyor ve eklemeden sonra buradaki bükümü gerçekleştirebiliyor. Eğer ki sacınızın boyuna sabit kalarak bir bükme işlemi gerçekleştirirsin istiyorsanız eğer, buradaki kutucuğu temizlemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi sacınızın boyunun yettiği yere kadar bir bükme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda sacınızın boyu gerçek sac boyuna sadık. Tekrar işaretleyip bir miktar uzunluk veriyorum. İstediğiniz gibi bir açı da verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılı bir bükme işlemi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Onay verdiğinizde ki buradan yönünü değiştirebilirsiniz. Hemen unutmadan geçelim. Büküm radüsleri varsayılan veya kendi büküm radüsünüzü oluşturabilirsiniz buradan. Ve bu haliyle onay verdiğinizde gördüğünüz gibi büküme sahipsiniz.